üç yüz yetmiş dört eskavatörün kilitleme etiketlemesi. Kilitleme bölümü. Şalterin bulunduğu bölüm. üç yüz yetmiş dört eskavatör kilitleme etiketlemesi yapıldı. Grader kilitleme etiketlemesi yapılacaktır. Grader'in kilit etiket şalteri. Grader'in kilitleme etiketlemesi yapıldı. Dozerimizin kilitleme etiketlemesi yapılacak. Dozerin kilit etiket yapılacak şalteri. Dozerin kilit etiketi takıldı. Fotoğraflı etiket ve servis dışı etiketi. Silindirimizin kilit etiket işlemi yapılacaktır. Silindirin kilitleme etiketleme noktası. Silindirimizin de kilitleme işlemi yapıldı. Loderimizin kilitleme etiketleme işlemi yapılacaktır. Kilitlenecek şalterin bulunduğu kısım loderde. Loderimizin kilitleme işlemi de tamamlandı. Kamyonumuza kilitleme etiketleme yapılacaktır. Kamyonlarda kilitleme yapılacak şalter. Kilitleme işlemi yapılmıştır kamyonda. Kaya kamyonumuzun kilitleme etiketleme işlemi yapılacaktır. Kilit etiket, e, vurulması için şalterin bulunduğu bölüm kaya kamyonunda. Kaya kamyonunun da kilitleme etiketleme işlemi yapıldı.